Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bulut. Eğer daha önce bu kanala gelmediysen hoş geldin. Bu kanalda erkeklere özel içerikler üretiyorum. Şöyle geçmiş videolarıma bir bak istersen, belki kendine ait birkaç bir şey bulabilirsin. Aradığın, belki daha önce bulamadığın. Çok fazla lafı uzatmadan bu videonun içeriği günlük, basit, en kolay, en hızlı şekilde yapabileceğiniz saç stilini göstereceğim size. Uzun zamandır yoktuk zaten. Uzun zamandır olmadığımız için de böyle hızlı bir giriş yaparak e, kendimizi tekrardan mecraya tanıtalım. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Şimdi saçımı yıkayıp geliyorum. Daha sonra fönümüze başlıyoruz. Geldim. Şimdi aslında bu fön çekmeden önce yaptığınız çok basit bir hata var. E, hem saçı yıpratan hem de fön çekmenizi engelleyecek olan e, saçı kurutma işlemi. Yani daha doğrusu saçı fönden önce yaptığınız havluyla kurutma işlemi. Yani hepimiz yapıyoruz, yapmıyoruz değil. Ben de zamanında yaptığım şeyler oluyor. Ama daha iyi bir görüntü istiyorsanız, kökleriniz, yani saç dipleriniz etkilenmesini istiyorsanız bu kullandığımız havlunun önemi çok fazla. Nedir? O da e, havluyu kullanırken bu değil. Hani kurudum bitti değil. Havluyu hafif narin hareketlerle. Şudur. Önemli olan saçın üstündeki olan o nemi almak. Zaten ıslaklık bize lazım. Neden lazım? Fön çekmeyi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi ıslaklık, ikincisi tarak, üçüncüsü zaten sıcak fön. Belki daha önceki videolarımdan da görmüşsünüzdür. Fön çekmeden önce yapılan e, basit bir kural var. Basit kurallardan bir tanesi de hangi fönü yapacaksanız, yani saçınıza hangi şekli vereceksiniz. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık saçı oldu biraz. Hangi şekli verecekseniz saçınıza daha öncesinde o şekli tarakla ya da el yordamıyla yapmanız gerekiyor ki fönlerken daha kolay olsun. Şimdi günlük bir saç yapacağımız için hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor bunu. Yani ben yataktan kalktığımda eğer yirmi dakika bir saçım için uğraşıyorsam o benim için bir işkencedir ve işe gidiyorumdur ya da okula yetişmeye çalışıyorumdur. Yetişemem. Bu süre zarfını en minimuma indirebileceğim saç stilini yapacağımız için daha hızlı sonuca varmak için bu fönden önce yapacağımız bu şekillendirme işi kolaylaştıracak şey. Nedir o da? Şu anda ben basit bir fön çekeceğim için basit fönden de kastım işte klasik yani yandan ayrılmış bir saç stili. O yüzden daha öncesinde fönümü çekmeden önce ayrım noktalarımı belirleyip ona göre fön çekeceğim. Ayrım noktasını belirlemek aslında çok basit. Kaşın bitiş noktasında sizin ayrım noktanızdır. Dümdüz. Hiç fazla hani te teferruata girmeden barnağını koydun. Yukarıya doğru çıktın. Şurası senin ayrım noktan. Elinle aldın. Şu şekilde ilk ayrımını verdin. Daha sonra ayrımını verdiğin noktadan iyice şu şekilde kök noktalarından zaten şöyle farkındaysan belli. O noktalardan iyice ayırıyorsun ki fön çekerken bu zahmeti bir daha bir daha yaşamamak adına.
Şimdi burada ikinci bir önemli olan, fön çekeceğimiz için önceden kullandığım bir ürün vardı. Artık üretilmiyor. Üretilmediği için de mutsuzum ama ve lakin. O da nedir? Hem saçı ısıdan koruyacak hem de fön çekmeni sağlayacak kolay bir e, ürüne ihtiyacın var. Ben yakın zamandır şu Isana'nın şu ürününü kullanıyorum. Bu nedir? Hem saça volüm veriyor, hem ısıdan koruyor, hem de elektriklenmeyi engelliyor. Bu üçünün de bir arada olduğu bir sprey seni gün boyu çektiğin fönü koruyacak. Zaten en büyük şikayet ettiğimiz şeylerden biri de saçın fönünün bozulması, gün içerisinde daha kötü gözükmesi. Bu onu engelleyen ürünlerden biri. Bu çok fazla saçınızı sıkmanız gereken bir ürün değil. üç ya da dört puff. Tabii bu saçınızın uzunluğuna göre değişecek bir şey. üç ya da dört puff çok rahat bir şekilde yeter. Şu an beş puff şeklinde sıktım. Az önce zaten ayrımı vermiştik. Ayrım verdiğimiz yerlere spreyi bu şekilde yedirdim. Şu anda, şu anda saçımın her noktasına Isana'nın spreyini yedirmiş bulunayım. Bu arada illa bu Isana sprey olacak diye bir e, kanat yok. Ben e, bu ürünü sevdiğim için bu ürünü kullanıyorum. Hali hazırda bir ürün kullanıyorsunuz. Saçınızı bu hem ısıdan koruyacak hem de ne bileyim şekillendirmesini kolaylaştıracak bir ürün hali hazırda kullanıyorsunuz. Onu da sıkın. Sonuçta olayımız fön işini hızlandırmak. Şimdi fönü çekmeden önce tabii ki iyi bir tarağa ihtiyacına, iyi bir saçıma uygun bir fırça tarağa ihtiyacım var. Benim saçımda kullandığım fön tarağı bu şekilde. Hem e, kılları uzun olduğu için hem de saçımı daha rahat tuttuğu için ben e, bu fön tarağını kullanıyorum. Saçımızı işimiz olmayan yerlerden kurutmaya başlayacağız. O da nedir? Arkalardan önlere doğru gelinecek bir şekilde fönleyeceğiz. Onun öncesinde ilk önce yanlardan başlıyoruz. Yanları tamamen fönleniyor. Daha sonra yanlardan başladıktan sonra arkadan öne doğru geliyoruz ki tekrar nemleneceği için önden arkaya doğru bir nem akışı olacağı için saçın bozulacak. O yüzden ilk önce yanlar, sonra arkadan öne doğru, en sonunda ön tarafımız şekilde fönlüyoruz. Şimdi yanların gördüğünüz üzere ayrım verdiğim noktadan yanları tamamen kuruttum. Arkadan öne doğru gelirken e, tarağınızı kullanabilirsiniz. Böylelikle daha düz bir görüntü sağlayacaksınız. Hem de elektriklenmeyi almış olacaksınız.
Şimdi gördüğünüz üzere şu noktaya kadar fönlenmiş durumda. Yani düz bir görüntü almış durumda. Sıra geldi ön taraflara. Ön taraflarda basit bir şekilde fönümüzü çekebildiğimiz basit bir yöntem var. O da saçı aldınız, ittirdiniz, tarağı doladınız, fönü vurarak yukarıya doğru fönle birlikte yukarıya doğru ittirdiniz. Bu şekilde ön tarafları fönlediğiniz sürece hem e, yukarıya doğru düzleşmiş hem de sağa doğru saçı atmış olacaksınız. Saçımın ön tarafını şu şekilde almam maksimum üç ya da dört dakika sürdü. Hem bu kullandığım bu Isana'nın ürünü sayesinde hem de e, tarağı o yuvarlak yaparak yukarıya doğru ittirmem sayesinde. Burada önemli ikinci bir nokta daha var. Soğuk fön. E, soğuk fönü yapmamızın diğer sebebi de zaten elektrikli engelleyici bir ürün kullandık ama saç sıcak olacağı için dışarı çıktığımızda nem değişiminden ötürü yine elektriklenip saç bozulabiliyor. Bu yüzden cihazın, kullandığınız fön cihazının soğuk ayarı vardır yüzde doksan ihtimalle. Eğer fön makinesi değilse yoktur. O yüzden dışarı çıkmadan önce on dakika beklemeniz gerekiyor ki bu saçtaki bu ağırlık, bu sıcaklık gitsin, öyle dışarı çıkın, nem değişiminden etkilenmeyin. Ama eğer böyle bir ürün varsa elinizde bunu soğuk ayarına getirip saçınızı bir kere şöyle soğuk fönle üfletin ki bu nemi hapsetmiş olalım. Fön işlemiyle genel olarak her şey bitti. Adım adım gittiğimizde her şey çok rahat bir şekilde ilerliyor zaten. Yıkadık saçımızı, çok hafif bir şekilde kuruttuk. Ardından koruyucu spreyimizi sıktık. Ardından ilk önce yandan sonra arkadan öne doğru fönümüzü çektik. En son soğuk fönümüzü vurduk ve şimdi de asıl bitiriş noktası tabii ki de wax'la bu saçı desteklemek. Uzun zamandır kullandığım bu Schwarzkopf'un Taft'ın bir ürünü var. Parlaklığı üç numara, tutuculuğu beş numara olan hem gün boyunca saçımı tutmuş oluyor hem de mat bir görünüm sağladığı için de hani saçım böyle yağlı bir görüntüde olmuyor. O yüzden bu wax'ı tercih ediyorum. Saçınızın uzunluğuna göre belirli bir kademe alabilirsiniz. Ben genelde işte bu şu kadar bir, yani nohut tanesi mi denir, nohutumsu tanesi mi denir, o kadar bir wax benim için yeterli oluyor. Wax'ı yedirdikten sonra elinizde bu şekilde ısıttınız. Yine aynı şekilde fönlerde de yaptığınız gibi arkadan öne doğru sürerek yedirerek geliyoruz.
Şu anda fön işlemimiz tamamen bitti. Tabii ben bunu yavaş yavaş kademeli kademeli anlattığım için biraz uzun gelmiş gibi olabilir ama bu yaptığım şeyleri ortalama beş ile on dakika arası içerisinde hızlı bir şekilde yaptığınızda her şey bitmiş oluyor. En azından <laughs> benim için öyle. Ben gün içerisinde hazırlanırken bu fönü çekmem beş ile on dakika arasında sürüyor. Bu tabii sizin de biraz da pratiğinizle bağlı. Zamanla oturan bir şey. O oturduktan sonra beş dakika on dakika arası içerisinde bu saçı yaptınız ve işinize gücünüze gittiniz. Şöyle bir etrafımda döneyim, hem saçı bir görün. Anlatacaklarım bu kadar. Uzun zaman sonra YouTube'a geri döndük ve devamı artık gelecek bu işin. Anlatabileceğim birçok şey var, anla-, konuşacağımız birçok şey var. E, yorumlarda olsun, Instagram'da olsun her yerden bana ulaşabilirsiniz. Tartışacağımız bir sürü konumuz olsun artık bu mecrada istiyorum. Eğer anlattıklarım hoşunuza gittiyse ve biraz da olsa bilgi aktarımı yapabildiysem sizin için, benim için ne mutlu. Ve anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Anlattıklarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.